Bunun ne işi var burada? Duvara <laughs> verecekti.
Ben verdirmedim. Yok pahasına gideceğine burada iş görsün dedim. Bu kızlar anca süslenir püslenir, başka alttan anlamaz. Bu da işte işe başlayana kadar burada ortalıkçı olur.
Toparlan lan! Sümsük durmayın! Geri <laughs> dolar.
Kızlar, bu kadar yatmak yeter. Bu gece işbaşı. Bundan sonra daha dikkatli olacaksınız. Müşterilerle, iş dışında konuştuğunuzu duyarsam bu sefer hepiniz yanarsınız. Anlaşıldı mı?
Getir. Onu değil. Şişeyi getir. Gel buraya. Gel. Bu kızla kimse konuşmadı mı? Hı? Mesele çıkarırsa ne olacağını söylemediniz mi? Hı? Cevap verin lan!
Anlattık. Her şeyi söyledik.
602'yi söylediniz mi?
Ben ne derse yapıyorum. Makyaj yapıyorum. Dans ediyorum. Hiç ses çıkarmıyorum.
Ama ablan çıkarıyor. Ama benim için fark etmez. Kim yanımdaysa o cezasını çeker. Aç. Tutun. Tutun yoksa size de aynısı olur.
Telli.
Bırak.
Bırak! Bırak! Mika bırak. Lütfen.
Debelenme. Daha kötü olur. Isır.
İyi bakın. Bu ceza değil. Mühür. Buna baktıkça benim malım olduğunu hatırlayacak.
Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim. Ablam istemiyorum artık.
Sesin çıkmayacak. Tamam mı? Abla nerede?
Bilmiyorum. Ben ne derse yapıyorum. Müşteriye alıştım. Her şeye alıştım.
Bir santim kaldı. Canım daha da yanacak. Hı? Ablan nerede?
Bilmiyorum nerede. Ablam istemiyorum artık.
Moldova'da ne iş yapardı?
Doktor. Hastanede çalışırdım.
Başka? Eva'yı anlat. İkiniz mi vardınız? Erkek arkadaşı var mıydı?
Hatırlamıyorum. Sen unut ablayı dedi. Ve ben unuttum.
Ben unutamadım. Bir hafta daha koydum. Ablanı bulamazsam bütün şişeyi üstüne dökerim. Bütün şişeyi.
Gel.
Beni öldürecekler.
Duydum. Kulaklarımı kapattım. Ama el dokusu geçirgen olduğundan duydum.
Bir hafta sonra.
Ha, duydum. Ölmesen daha iyi. Ha?
Evet, ben ölmek istemiyorum.
Hı. O zaman burada kalamazsın. Gitmen lazım.
Yok, olmaz. Ben burada hapis.
Kapı yok mu?
Var. Ama kilit var, adamlar var.
Başka bir yer var mı?
Kulüp, pavyon var. Ama orada da adamlar var. Kapıda her yerde.
Ha. Bu pavyon kapalı bir yer mi? Kimse girip çıkmıyor mu?
Çıkış yok. Sadece müşteriye adamlar geliyor ve çıkıyor.
Bak, Go'da da böyle. Saldırırken etrafın sarılıyor. O zaman çıkış için dışarıdan bir taşın gelip seni çıkarması gerekiyor. Ha. Ben de evden çıkamıyordum. Baba izin vermiyordu. Ama bir gün Bruder geldi beni çıkardı. Ha? Müşteri adamlar dışarı çıkabiliyor mu?
Çıkıyorlar. İster gelir ister çıkar.
Ha. Müşteri adamlar seni dışarı çıkarabilir mi?
Ah hayat ne çok aldım, yetmedi daha. Her günün mahşer, her gece yara. Yaşadım bir ömür uçurumda.
Neden benimle konuşmuyorsunuz?
Vurgun vurgun üstüne düşe kalk.
Görmüyor musun beni? Niye konuşmuyorsun? Çünkü sen aptal kız. Sen hata çok yapıyor. Ölecek Felicia. Yaman öldürecek seni.
Herkes korkuyor Felicia. Herkes yaşamak istiyor.
Ben de korkuyorum. Ben de yaşamak istiyorum.
Ne yarın var bana ne de rüya. İçim kırgın, içim isyanlarda soldu bahar. Bak döndü kışa. Bir masal var yaşar uzaklarda, bu ömür yetmez ona. Kavuşmaya ölmek için artık çok geç, belki baş.